Biz tüp bebek tedavisi sırasında en sık poliplere rastlarız rahmin içinde. Polip, rahmin iç tabakasından kaynaklanan iyi huylu tümörel oluşumlardır. Bir nevi halk arasında et beni şeklindeki oluşumlardır. Bunu histeroskopik yöntemle kamerayla girdiğimizde direkt olarak rahmin hangi duvarından kaynaklandığını bularak bu saplı yapıları direkt sapının kökünden keserek tedaviyi sonrasında çıkardığımız parçayı da patolojiye göndererek tedavi etmiş oluruz hastayı. Poliplerde genelde 1 santime kadar hastaya hiçbir şikayet yaratmayabilir polipler. 1 santim, 1,5 santimi geçtikten sonra adet miktarında artış, ara kanamalar şeklinde kendini gösterebilir. Tabii burada bu 1-1,5 santimlik polipler çoğunlukla da kansızlığa sebep olacak kadar yoğun kanamaya neden olduğu için hasta direkt çocuk istese de istemese de bize bu şikayetle gelirken tüp bebek sırasında da bu ufak da olsa polipleri gördüğümüzde transfer sırasında embriyoyu koyarken ufak da olsa polibe denk gelip de gebelik şansını azaltacağını da düşünerek boyutuna bakmaksızın da histeroskopik olarak çıkarması yoluna gidilmektedir.